Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve videomu paylaşın. Görmeyi severim. Barış Baktaş artık aşkını gizleyemiyor. Aşkı ve kıskançlığı, Yağmur Yüksel beni. Barış Baktaş yapmıyor. Aşkımı artık gizleyemiyorum, Yağmur Yağdır. Sahne ışıklarının altında bir aşk hikayesi. Perde arkasındaki sessizlik ve sonunda patlak veren bir iç çatışma. Barış'ın hikayesi. Türk magazin dünyasının merakla beklenen çiftlerinden Baktaş ve Yağmur Yüksel tekrar gündemde. Bu sefer fısıltılar değil, hisler konuşuyor. Bir zamanlar aynı projede yer alan ve ekranları sallayan iki isim. Sahnede birbirlerine baktıklarında bile çekicilikleri göz kamaştırdı, Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel. O zamanlar çokça söylentisi olan ancak hiçbir zaman doğrulanmayan bu aşk hikayesi artık. Haberlere geri dönelim. Ama bu sefer durum çok daha derin, çok daha çarpıcı. Yakın çevrelerden alınan bilgilere göre Barış artık duygularını bastıramıyor. Onun ima edici paylaşımları. Sosyal ağlarda sadece geceleri yakalandığı gerçeği. İstanbul'da ve bazen duygusal davranış patlamaları pratik olarak hala orada olduğunu haykırıyor. Yağmur'u unutamam. Özellikle Barış'ın bir dizide görülmesiyle birlikte söylentiler yeniden ortaya çıktı. Geçtiğimiz hafta bir restoranda yemek yedikten sonra, o artık başka bir dünyada cümlesini söylediği duyuldu. Telefonda hararetli konuşmalar. Yağmur Yüksel, yeniden doğmuş bir kadın. Öte yandan tablo tamamen farklı. Yağmur Yüksel küllerinden yeniden doğmuş gibi görünüyor. Yeni film projeleriyle sanat dünyasında adım adım ilerlemesi, paylaştığı ilham verici sözler, sosyal ağlar ve değişen imajıyla hikayenin baş karakteridir. Güçlü bir kadın. Artık bekleyen, özleyen, açıklama arayan bir kadın değil. Artık o, yeniden yazılmış bir kaderin kahramanı. Klasik bir arabayla yaptığı son fotoğraf çekiminde kullandığı bir soru başlığı dergi camiasında bomba etkisi yarattı. Bazıları bunu bir işaret olarak yorumlasa da, yeni bir proje olduğu iddia edilen bu cümlenin Barış'a duygusal bir gönderme olduğu konusunda ise görüş birliği olanlar var. Yağmur'un bir yakını ise şu ifadeleri kullandı.
O geri dönmeyecek. Uzun süre bekledi, çok sessiz kaldı. Ama öyle bir an gelir ki İnsan kendi kıymetini anlıyor. Artık onu sadece ileriye bakan biri olarak görebilirsiniz. Barış Baktaş, sessizliğin bedelini ödeyen adam. Ancak Yağmur'un ilerleyişi Barış'ın kolay sindirebileceği bir şey değildir. Kimler? Onu tanıyanlar, onun şu an öfke ve pişmanlık arasında kaldığını söylüyor. Daha önce Barış kararsızlıkla mücadele etti ve birçok fırsatı reddetti, şimdi farkında. Her şey için. Artık çok geç olabilir. Kararlar başlıklı yazısı. Sosyal medya kullanıcıları tarafından görüntülenen Barış'ın o anki ruh hali ortaya çıktı. Zamanında alınmayan kararlar tüm hayatınızı etkiler. Satır aralarında o kadar çok şey var ki, değil mi? Taraftarlar neredeyse fısıldaşıyordu. Duygularını yorumlarda dile.